Play-Doh Aktivite Okulu'ndan herkese merhaba. Bu okulda ailenizle beraber yapabileceğiniz birbirinden ilginç aktivitelerle yepyeni şeyler öğrenmeye hazır mısınız? Harika! Öyleyse hadi ailenizle birlikte ekran başına geçin, hep beraber hazırlanalım ve bugünkü aktivitemize başlayalım. Bugün hep birlikte yeni dostlar edinmeye ne dersiniz? İnsan dostlarımız var, hayvan dostlarımız var. Peki neden robot dostlarımız olmasın ki? Bugün Play-Doh oyun hamurlarıyla kendimize yepyeni robot arkadaşlar yapacağız. Hem de yalnızca Play-Doh oyun hamurlarıyla değil, başka malzemelerimiz de var. Eğer hazırsanız bugünkü malzemelerimize bakalım. Aktivitemize başlamadan önce gerekli malzemelerimiz neymiş bir bakalım. Play-Doh oyun hamurları. Play-Doh'un başlıca içeriğinin un, tuz ve sudan oluştuğunu biliyor musunuz? Ben bu renkleri kullanacağım. Siz dilediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Çeşitli yapı malzemeleri, metalik görünüm için ataçlar veya tel tokalar kullanabilirsiniz. Süsleme malzemelerimiz, kalıp olarak kullanmak için kaselerimiz ve karton. Hadi artık robotlarımızı yapmaya hazırız. Önce robotumuza bir isim düşünerek başlayalım. Ben robotumuzu Play-Doh'larla yaptığımız için Robodo demek istiyorum. Siz de aynı şekilde robotunuza bir isim düşünebilirsiniz. Hangi şekillerde olacağını, hangi boyutlarda yapacağınızı planladıktan sonra artık robotumuzu yapmaya başlayabiliriz. Mavi hamurla robotumun gövdesini ve kafasını yapacağım. Önce büyük parça hamur aldım. Onu bastırıyorum. Ve robotumun gövdesi. Robotumun kafasını yuvarlak yapmak istiyorum. Robotumuzun gövdesi oluştu. Şimdi sırada süslemelerimiz var. Bizi kucaklamak isteyen kocaman kolları varmış gibi. Kocaman bir gülümseme. Şimdi gezegeniyle iletişime geçebilmesi için ona düğmeler ekleyeceğim.
Robotumuz Robodo hazır. Eğer siz de robotlarınızı bitirdiyseniz onlara hikayeler bulmaya başlayabiliriz. Mesela Robodo çok uzak bir gezegenden geliyor ve 512 yaşında bir uzaylı. Peki sizce Robodo o uzak gezegenden ayağındaki tekerleklerle mi geldi yoksa bambaşka bir uzay aracıyla mı? Robodo'nun gezegenin ismi ne sizce? Peki nerede bu gezegen? Siz de robotlarınız için bu detayları düşünebilirsiniz. Ayrıca ben Robodo'nun yalnız kalmasına çok üzüldüm. O yüzden ona böyle bir arkadaş yaptım. Siz de robotlarınız yalnız kalmasın diye 2 boyutlu veya 3 boyutlu yeni robotlar yapabilirsiniz. Robotlarınızın fotoğrafını çekip Play-Doh Aktivite Okulu etiketiyle paylaşın. Play-Doh Türkiye sosyal medya hesaplarından yayınlayalım. Yeni robotlar ve icatlar yaptığımız bu bölümde bize katıldığınız için çok teşekkürler. Yepyeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.